Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün kavanozun dibinde kalan tahinle susamlı, ağızda eriyen harika bir kurabiye hazırlıyoruz. Çok seveceğiniz tariflerden bir tanesi olacak. Burada bir çay bardağına yakın tahin var. İsterseniz normal tahin de bu tarifte kullanabilirsiniz. Tahinli, susamlı, çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Üzerine yüz elli gram oda ısısında tereyağını ekliyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı pudra şekerini de ekleyelim. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Ve yarım çay bardağı da sıvı yağ. Sıvı yağını ekledikten sonra karıştırmaya başlıyoruz. Unumuzu da yavaş yavaş ekleyerek artık kurabiye hamurunu yoğurmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Sizler benim bu tarifi ilk defa izliyorsanız lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kıyır kıyır çok lezzetli, ağza dağılan harika bir kurabiye oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Bu tarif için üç su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Çayınız demlenmeden hazır olan bu kurabiye tarifini mutlaka deneyin. Tahinli, susamlı, ağızda eriyen nefis bir kurabiye oluyor. Unumuzu kontrollü ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. üç su bardağına yakın un kullanmıştım ama siz lütfen kontrollü olun arkadaşlar. Biraz daha un ekledikten sonra hamurumu toparlıyorum ve yağsız tavada kavurmuş olduğum yarım çay bardağı susamı da ekliyorum. Dikkatli olun arkadaşlar, susam hemen yanabiliyor. Bu aşamada gerekirse biraz daha un ekleyebilirsiniz. Sizlere videonun sonunda kurabiye hamurumun kıvamını da göstereceğim. Bu kıvamda olması gerekiyor. Susamın çok yakıştığı tariflerden bir tanesi. Mutlaka deneyin. Kıvamını görüyorsunuz. Tepsimin tabanına yağlı kağıt yerleştirdim ve yumurta büyüklüğünde parçalayarak elimle yuvarlayarak tepsime diziyorum. Mutlaka kurabiyeleri arkadaşlar aralıklı yerleştirmeniz gerekiyor. Çünkü piştiği zaman kendini bırakan bir kurabiye. Kontrollü olursanız şekli şahane harika kurabiye elde etmiş olursunuz. Tepsilere sığmayan şahane bir kurabiye tarifi oluyor. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında üzeri hafif pembeleşene kadar ve altı kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Ve kurabiyelerin fırından çıktı arkadaşlar, harika gözüküyor.
Biraz aralarında mutlaka boşluk olması gerekiyor. O şekilde görse daha iyi olur. Altı ve üzeri bu şekilde ve kıyır kıyır ağızda eriyen nefis bir tarif oldu. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.